Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomuzda Türkiye'de ve dünyada domain uyuşmazlıkları ve çözüm yolları konusuna değinmek istiyoruz. Özellikle Trabis'in yayına geçmesiyle birlikte .com.tr, net.tr, org.tr gibi domainler bildiğiniz gibi belgesiz alınmaya başladı ve domain avcıları tarafından, domain yatırımcılar tarafından birçok markanın ya da ticaret erbabının domaini kaydedilmiş oldu. Bu sadece Türkiye ile sınırlı olan bir konu değil. Aynı zamanda markalarımız, firmalarımız yurt dışına açıldıkları zaman bu yurt dışında faaliyette bulunacakları ülkelerde domainlerin kayıtlı olduklarını görüyorlar ve hukuki bir sürecin başlamasına sebep oluyor. Genel itibariyle baktığımız zaman markanın lehine sonuçlanan bir dava süreci gerçekleşiyor. Bunun iki tane sebebi var. Domaini kaydeden kişiler, satmak için kaydeden kişiler genel itibariyle tek kişilik bir domain avcısı ya da domain yatırımcısıdır. Ve hukuksal süreç konusunda çok fazla bir bilgiye sahip değiller. Davacı firmaya geldiğimiz zamansa çok ciddi bir avukat kadrosuyla çalışıyor, profesyonel çalışıyor ve markaya, domaine ait birçok argümana sahip. Bunu hukuksal mercilere sundukları zaman da genel itibariyle baktığımız zaman marka sahibi domainine tekrardan ulaşmış oluyor. Burada istisnai durumlar da tabii olabiliyor. Özellikle birkaç yıl önce Belçika'da bir markamıza ait bir domain alınma süreciyle alakalı bir tecrübemiz olmuştu. Belçika'da domaini kaydeden yine Türk birisiydi gerçi kaydeden. Domainle alakalı gitti Belçika'da aynı isimde bir firma kurdu ve Türkiye'deki markamız Belçika domainine sahip olamadı. Bunun için de tabii marka sahiplerinin, firma sahiplerinin eğer yurt dışına açılma planları varsa, yurt dışında çalışıyorsa da ülke kodu domainleri o bölgelerde, o ülkelerdeki domainlerini kaydetmeleri lazım. Bunu da parantez içerisinde söyleyelim. Markalar, firmalar hangi durumlarda kayıtlı domaine itiraz edebilirler? Burada genelde iki konu çıkmakta. Bir, domain adresinin birebir aynı olması, yani firmanın ismiyle, markanın ismiyle birebir aynı olması ya da böyle iltibasa mahal verebilecek şekilde benzer olması. Aşağı yukarı birebir aynıya yakın olabilecek şekilde kaydedilmiş olması. Yani siz diyelim ki Turkcell yerine Türkiyecell diye bir şey kaydederseniz burada bu iltibasa mahal verebilecek demektir bu. İkinci bir husus da domain adresinin kötü niyetli olarak tescil edilmesi ve kullanılması. Diyelim ki Halkbank domainini alıyorsunuz. Halk Bankası. Gittiniz siz bunu IDM'li olarak, Türkçe karakterli olarak halkbankası.com diye kaydettiniz. Buradaki sizin domain kaydınız kötü niyetli olarak addediliyor, kabul ediliyor ve bu şekilde marka, firma domainini geriye alabiliyor.
Domain uyuşmazlıklarında şöyle, generic top level domain dediğimiz com, net, org, biz, info, xyz, online gibi GTLD'lerde ICANN doğrudan müdahale oluyor konuya. CCTLD dediğimiz ülke kodu domain uzantılarında ise ICANN bu uyuşmazlıkların çözüm yollarını genelde ülkelerin kendisine bırakmış. Ülkeler kendi dahillerinde oluşturmuş oldukları çözüm merkezleriyle, hukuk birimleriyle bu tarz ihtilaflı durumlarda müdahale oluyorlar. ICANN tarafında domaine dair uyuşmazlıklara bakan UDRP dediğimiz bir politika başlığı altında inceleniyor. UDRP kapsamında uyuşmazlıklara çözüm merci olarak ICANN tarafında 5 farklı kuruluş yetkilendirilmiş durumda. Yani biz diyelim ki bir jenerik bir domainde bir problem yaşadık. İşte com gibi, net gibi bir domainde problem yaşadık. ICANN'in doğrudan yetkilendirmiş olduğu, işte Amerika'da NAF dediğimiz Ulusal Tahkim Forumu, işte Avrupa'da Çek Tahkim Mahkemesi, yine Asya tarafında Asya Anlaşmazlık Çözüm Merkezi, yine bu mahkemelerin içerisinde en meşhuru aynı zamanda markaya da baktığı için WIPO, yani Dünya Fikir Mülkiyet Örgütü diyebiliriz. Yine Arap dünyasında da Arap Domain Uyuşmazlık Çözüm Merkezi diye 5 tane merkez var. Bu merkezler üzerinden, mahkemeler üzerinden müracaatta bulunuyorlar. Bu mahkemelerden bizlere, yani registrar olan firmalara bu domainle alakalı bir süreç gerçekleşiyor dediğimiz zaman biz ICANN'den sanki o bilgi geliyormuş gibi ya da yerel mahkemeden bizden talep oluyormuş gibi aksiyon alıyoruz. Aksiyon almadığımız zaman da tabii sıkıntı oluyor. Aksiyon alıyoruz ve buna göre bu çözüm süreci başlıyor. Ortalama 2 ay ile 6 ay arasında süren bir çözüm süreci var. Yani genel itibariyle baktığımız zaman 6 ayı bulabiliyor resmi süreç. Biz genelde markalarımızdan böyle bizim için domain aracılık talepleri geldiği zaman bu tarz durumlarda eğer çok yüklü rakamlar istenmediği sürece mahkeme sürecine gitmektense domain sahibine belli bir ücreti ödeyip domainine sahip olabilirsiniz diye böyle bir aracılık yapıyoruz. Ülkemizde bu iş nasıl gerçekleşiyor? Özellikle daha önceden NIC.tr döneminde domainlere markayla başvuruyorduk ya da firma belgeleriyle başvuruyorduk. Herhangi bir ciddi anlamda bir sıkıntı çıkmıyordu. Yani burada tek bir dava oluşuyordu. Trabis'in yayına geçmesiyle, devralmasıyla TR domainleri ve com.tr, net.tr, org.tr ve diğer uzantıların artık belgesiz bir şekilde yayınlanmasından sonra esasında Trabis tarafında çok ciddi anlamda bir uyuşmazlık dava süreçleri başlamış durumda. Trabis tarafında uçhs diye yani tarif ediliyor. Uyuşmazlık çözüm hizmet sağlayıcısı diye. Şu anda akredite Trabis tarafında 2 adet çözüm merkezi bulunuyor. Bir tanesi Bilgi Teknolojileri ve İnternet Güvenliği Derneği, BİTİDER. Burada aksiyon oluyor bu tarz olumsuz durumlarda. İkincisi de TOBB tarafından kurulmuş olan işte TOBB Uyum, Arabuluculuk ve Uyuşmazlık Çözüm Merkezi. Bu iki uçhs kurumu, firması diyelim. Firma değil de bunlar tabii kurumlar daha fazla. Bu kurumlar üzerinden doğrudan başvuru yapılıyor. Bize de gördüğüm kadarıyla son 10-15 gündür ciddi anlamda markası ihlal edilmiş firmalar tarafından ne yapabiliriz diye sorular gelmekte. Bu soruları yanıtlama adına bu video yardımcı olacaktır diye düşündük. Hangi durumlarda başvuru yapabilirsiniz peki domain geri almak için? Birincisi, bir domain sizin ticari ünvanınızı, markanızı doğrudan aynı ismi taşıyorsa ve yani bu alınan domain size bu domaini satma güdüsüyle kaydedilmişse UÇHS'ye başvuruda bulunabilirsiniz ve %90, %99 bunu geri alacaksınızdır. Yine herkese domainin ticari rakiplerinin işlerine ya da faaliyetlerine zarar vermek amacıyla tahsis edilmiş olması da yine rakipleri egal etmek için kaydedilmiş bir domain varsa buna da itiraz edebilirsiniz. Bu başvuruyu nasıl yapıyorsunuz? Şikayetçi UÇHS'nin internet sayfasından doğrudan başvuru yapıyor. Uyuşmazlık çözüm sağlayıcılar tarafında ücretler esasında WIPO tarafına baktığımız zaman, ICANN tarafındaki ücretlere göre baktığımız zaman oldukça düşük diyebilirim. 2022 itibariyle bir hakem için hakem ücreti 1000 lira olarak orada tanımlanmış durumda. Her yıl zannediyorum ki yıl başında bu ücretler artacaktır. Yine hakeza uçhs ücreti de her bir hakem için belirlenen ücretin yarısıdır. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi domainler sizin olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.